Sonucu olarak Tanrı bizi sadece inanmadığımız için veya bir şeyi doğru yapmadığımız için cezalandırması, hatta ebedi olarak cezalandırması mantıksız ve e, canice bir şeydir.
Doğru söylüyorsun valla. <clears throat>
Tam bir münazara da doğru söylüyorsun vallahi diye e, konuyu geçiyoruz.
Yo zaten hepsi doğru. Kur'an'da ben biraz önce söyledim, inanmayana ceza yoktur diye aynı şeyi tekrar ettim. Kafir inanmayan demek değildir. Şimdi ben Kur'an'ın bütün gerçekleri içeren bir kitap olduğunu zannetmiyorum.
Can Bey, bu e, evrensel olarak aradığımız doğru cevap Muhammed'e mi geldi?
Bu, bu dediğimi duydun mu mesela?
Ya, evrensel olarak evrensel olarak, tarihsel olarak aradığımız, hani bize ihtiya- ihtiyacımız olan gerçek cevap soyut Tanrı, yani olmayan Tanrı cevabı Muhammed'e mi geldi?
Hayır. Hiç kimseye gelmedi. O cevap ararsan sende diyor Kur'an zaten.
O zaman neden Kur'an'da var?
Mesela orada Allah yazan bütün ayetlerdeki Allah kelimesini çıkar, yerine insan koy, ne anlam bozulur ne içerik bozulur. Dolayısıyla Kur'an'ı okumanın yolları arasında böyle karşılaştırmalı yollar da var. Allah yazan yere tekrar deneyiniz lütfen. Kur'an basılı tekst olarak her yerde var. Allah yazan her yere insanı koyun. Kur'an'ın anlamında herhangi bir değişim olmayacaktır. Dolayısıyla insanı kendi gücüyle baş başa bırakmayı öneren bir öğretiden bahsediyoruz. İslam derken gökte oturan bir kral gibi devamlı bize ayar veren, işte cezamızı mezamızı kesmek için elinde sopayla hazır bekleyen bir tanrı inancı. Yani bana da gayet çocuksu geliyor. Belki bir e, efendim mitolojik bir filmde ilginç bir karakter olabilir ama bu yaşamın gerçekliğiyle herhangi bir bağdaşır tarafı da yoktur.
Hassas bir soru sormak istiyorum. Ee, Bir insan eğer bir insan striptizci olmak istiyorsa eğer o halde ve e, bunun aslında iyi olduğunu ve e, kendisi için anlamlı olduğunu düşünüyorsa o halde striptizci ol- olmasında herhangi bir sakınca yok.
Lütfen. Tabii ki.
Bu aslında onun için
Hiçbir sakınca yok. Allah kabul etsin. Yani eğer gerçekten böyleyse istediğini yapabilir. <coughs> İnancında striptiz varsa Allah kabul etsin diye tekrar söylüyorum yani.
Tamam mı? Bu
Gayet de iyi olabilir.
Benim striptize karşı herhangi bir şeyim yok. Sadece bu hani genel ahlaka biraz e, aykırı olan bir şey.
Benim de yok.
Bu yüzden bunu örnek olarak verdim.
Yani çok çok lezzetim değil. Ben gidip seyredemem ama yapana da saygım sonsuz yani. Ne olacak? Bilmiyorum. Ben Sünni İslam'ın yorumunu benimsemiyorum. Size de tavsiye etmem. İşlevsel değil çünkü.
<laughs> Tartışacaklar. Ee, Allah'ın kendisine inanmayanları cezalandırması sadistçe bir davranış olarak nitelendirebilirler mi? Diyoruz ve buyursunlar.
Evet, yine Allah diye başladığı için Kur'an'ı ya da İslam'ı referans aldığımızı düşünerek cevap veriyorum o bağlam içerisinde. Kur'an'ın hiçbir yerinde, bu cümleyi yavaş söyleyeceğim ki insanlar açıp online şeylerden baksınlar. Allah'a inanmamanın, ateist olmanın e, efendim cezası yoktur. Hatta şirk koşmanın da cezasından bahsedilmez. Kur'an'da cezası olan şeyler sadece toplumsal sorunlardır. Zina gibi, hırsızlık gibi insanlara karşı işlenen suçlardır. Tekrar ediyorum, this is an open challenge. Please open up your Quran books and find out. E, Allah'a inkarla yaklaşmanın hiçbir cezası yoktur.
Ben çok keyif aldım. Sizin ekip konuşması en kolay ateist ekip olabilir.
Ben de.
Yani o yüzden e, teşekkür ediyorum beni buraya davet edip de sohbete ortak ettiğiniz için.
Ben de çok teşekkür ederim. Ben de çok çok keyifliydi.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok güzeldi.
Aynen.
Ben ikinize de teşekkür ediyorum.
Sonuçta din kardeşi çıktık ya, biliyor musun? <laughs>
<laughs>